Gençler, bir soru bir nette birlikteyiz. Faktöriyel sorusu. A B rakam olduğu söylemiş. Eşitliği sağlayacak şekilde kaç tane sıralı ikilimiz var? Peki A'nın alacağı değerlere ve B'nin alacağı değerlere bakalım. Sıfırdan başlayalım. Burada sıfır faktörün biz bir olduğunu biliyoruz. Peki A B'ye sıfır verdiğimde bir çarpı bir. Buradan da yine bir değeri gelecektir. Yani sağlar. Peki burada A'ya ben bir versem, buraya da sıfır versem, yani burası bir faktöriyel. Yine bir oldu. Diğer tarafta sıfır ile biri topladım, bir oldu. Buradan da yine aynı şekilde eşitliği sağlayacaktır. Peki ikiye sıfır versek burada sıfır faktöriyel bir olduğu için yani bir etkisi eleman gibi düşünebiliriz. Bunu gösterelim. iki faktöriyel iki, sıfır faktöriyel birdi eşittir. Toplarsak zaten iki faktöriyel, bu eşitlik sağlanacaktır. Buradan ben üçe sıfır, en son kaça kadar? dokuza sıfıra kadar gidebilirim. Yani burada kaç tane durumumuz var? Bakın şuradan kesiyorum. birden dokuza kadar dokuz tane. Peki bu A ile B kendi arasında yer değişebilir. Dolayısıyla dokuz çarpı iki artı bir de sıfır ile sıfır yer değişse de fark etmiyor. Dolayısıyla artı bir gelir. Toplamda o zaman on dokuz tane durum var. Doğru cevabımız B'dir.